Şu, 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 Şuşu'nun Hikayeleri.
Küçük arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir hikaye daha seçtim. İsmi mi? En leziz çorba. Yardımlaşmanın ne kadar iyi bir şey olduğunu bize öğretecek. Hadi hazırsanız başlıyoruz. Bir zamanlar bir köyde kıtlık vardı. Yeterince yağmur yağmamış. Çiftçiler yeterince tahıl, meyve, sebze yetiştirememişlerdi. Köylüler ellerindeki bir iki adet yiyeceği bile kimseyle paylaşmıyordu. Bir akşam köye yabancı genç bir adam geldi. Köyden hiç kimse bu genç adama pek misafirperver davranmadı. Genç adam köyün meydanında bir ateş yaktı. Sonra çorba tenceresini çıkardı, içine biraz su koydu ve birkaç tane de bezelye tanesini attı. Karıştırmaya başladı ve etrafa seslenircesine, "Hem dünyanın en lezzetli çorbasını pişiriyorum" dedi. Etraftaki köylüler birbirlerine bakındılar ve homurdanarak "Sadece birkaç bezelye tanesi ve suyla nasıl çorba olurmuş canım" dediler. Bir yandan da merak içindeydiler. Su kaynamaya başladı. Genç adam kaşığı ile bir tadına baktı ve ne kadar harika bir çorba. Bir de soğan olsaydı. Ah işte o zaman yeme de yanında yat" dedi. Bunu duyan bir amca elinde bir soğanla geldi genç adamın yanına. Soğanı çorbaya atan genç adam karıştırdı çorbayı. Bıraktı kaynamaya. Sonra baktı bir daha tadına. Dedi ki, dünyanın en leziz çorbası pişirmek üzere burada. Ah bir de havuç olsa bak sen o zaman tadına. Başka bir köylü hemen getirdi bir havuç verdi genç adama. Öyle böyle genç adam, ah bir de patates, ah bir de brokoli, biraz da zeytinyağı, biraz da lahana derken topladı herkesten tek tek sebzeleri ve ekledi çorbaya. Çorba kaynadı güzelce. Hazırdı artık mideye indirmeye. Genç adam herkese verdi bir kase çorba. Herkes dedi ki, içtiğim en harika çorbaydı. Bayıldık tadına. Ama sadece su ve bezelye ile nasıl olur? Genç adam dedi, işin sırrı bezelye ve suda değil. İşbirliği yapmak ve yardımlaşmakta. Herkes elindeki küçük bir parça sebzeyi paylaştı. Çorbada hepsi toplandı. Tadı bu sayede enfes oldu. Küçük arkadaşlarım, beğendiniz mi hikayeyi? Siz de herkese yardımcı olun, tamam mı? Yeni hikayelerde yeniden görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.